Bazen en yakın dostuna bile içten içe kızarsın. Ama o duygunun adı çoğu zaman kıskançlıktır. Hayvanistan'da her sabah kuş sesleriyle başlar. Ağaçlar yemyeşil, gökyüzü pırıl pırıldır. Bu ormanda küçük, çalışkan bir sincap yaşar, Zazu. Her sabah erkenden kalkar, okuluna büyük bir hevesle gider. Çünkü Zazu sınıfın en çok sevilen, en çok övülen öğrencisidir. Herkes onun fikirlerine değer verir, öğretmeni onu örnek gösterir. Ama bir sabah sınıfa yeni biri gelir. Pita, sevimli bir baykuş. Yumuşacık tüyleri ve kocaman gözleriyle dikkat çeker. Pita daha ilk günden tüm ilgiyi üzerine toplar. Güzel şarkılar söyler, renkli resimler çizer, arkadaşlarına yardım eder. Diğer hayvanlar, tavşanlar, kirpiler, kaplumbağalar, hatta yaramaz tilkiler bile onun etrafında toplanır. Öğretmen bile gözlerini ondan ayıramaz. Zazu ise bir ağacın gölgesine çekilir. Sessizleşir. Gözleri dolu dolu, içinde adını koyamadığı bir duygu vardır. Kırgın değildir, üzgün değildir ama içten içe rahatsızdır. Evet, bu his kıskançlıktır. Zaman geçtikçe bu duygu büyür. Zazu artık gülmeyi unutur. Eskiden keyif aldığı şeyler bile onu neşelendirmez. Ve sonunda o büyük gün gelir. Ormanda düzenlenecek gösteride sahneye çıkacak olan kişi Baykuş Pita olacaktır. Tüm Hayvanistan oradadır. Tavşanlar, kirpiler, tilkiler, kaplumbağalar, herkes heyecanla bekler. Zazu da gelir ama kalbi hızlı çarpar. Belki de Pita'nın başarısız olmasını istiyordur. Çünkü onun yeniden fark edilmesini istiyordur. Gösteri başlamak üzeredir. Pita sahneye çıkar, mikrofonu eline alır. Tam o anda mikrofon bozulur. Ormanda bir sessizlik olur. Pita donup kalır, gözleri kalabalıkta sincap Zazu'yu arar ama bir şey söyleyemez. Zazu ise uzaktan bakar, kalbinde bir savaş başlar. "Yardım etme, şimdi herkes onun gerçeğini görecek," der bir ses. Ama başka bir ses fısıldar. "Sen Zazu'sun, sen iyiliği seçersin." Ve o an Zazu sahneye doğru yürür. Göz göze gelirler. "Ben sana yardım edebilirim," der. Pita şaşkın ama minnettar bir gülümsemeyle karşılık verir. Birlikte mikrofonu tamir ederler. Gösteri devam eder. Pita şarkısını söylerken Zazu ona eşlik eder. Belki başrolde değildir ama kalbinin merkezindedir ve bu ona yetmiştir. Gösteriden sonra Baykuş Pita Zazu'ya döner. "İyi ki geldin, iyi ki varsın," der. Zazu'nun kalbinde ilk kez huzur vardır. Çünkü artık bilir, kıskanmak yerine destek olmak dostluğu büyütür. Hayvanistan'da öğrendiğimiz bir şey var. Kıskançlık bazen hepimizi ziyaret eder. Ama onunla ne yapacağımızı biz seçeriz. Gerçek dostluk birinin ışığını kıskanmak değil, onunla birlikte parlamaktır. Eğer sen de bu hikayeyi sevdiysen, Hayvanistan kanalına abone olmayı unutma. Her gün yeni bir dostluk hikayesiyle yeniden buluşmak üzere.